Herkese merhaba. Bugünkü ürünümüz omega üç. Omega üç takviyesi balık yağı asitleri içeren bir takviyedir ve ülkemizde de çokça bilinen ve kullanılan bir takviyedir. Peki bizler omega üç takviyesini neden kullanmalıyız ve özellikle A Y M omegasını neden kullanmalıyız? A Y M Net'in omegası yüzde yüz somondan elde edilen bir omegadır ve balık yağı elde edilirken asla ve asla karaciğeri kullanılmadan elde edilir. Karaciğerinin kullanılmamasının bize avantajı şu: karaciğerde biriken ağır metaller omega takviyesi kullandığımızda vücudumuza geçmiyor. Çünkü omega üç takviyesi üretilirken balığın karaciğeri kullanılmıyor A Y M ürünlerinde. Tabii ki balık yağı özellikle E P A ve D H A açısından vücudumuzu destekleme anlamında çok önemli bir takviye ve mutlaka dışarıdan alınması gerekiyor. Omega üçü nerede kullanabiliriz? Sağlıklı kalp damar sistemi için damar tıkanıklıklarının tedavisinde destekleyici özelliği vardır. Aynı zamanda odaklanma, dikkat arttırma, bunama gibi problemlerde destek olarak kullanılır. Beyni destekleyen önemli bir takviyedir. Bunun dışında aslında vücudumuzdaki her bir hücreye faydası olan bir takviyedir omega üç. Bu noktada eklem sağlığı için, kas, kemik sağlığı için destekleyici kullanabilirsiniz. E, kireçlenme, boyun bel fıtığı problemleri, kemik erimesi problemleri dahil olmak üzere. Ve çocuklarınızda da omega üç takviyesini kullanabilirsiniz. Özellikle odaklanma ve dikkat eksikliği ve hiperaktivite olan çocuklarda oldukça faydalı olacaktır omega üç kullanımı. Bunun dışında tümör oluşumlarında, kist oluşumlarında yine tedaviye destek omega takviyesini kullanabilirsiniz.